Allah kurtarsın delikanlı.
Eyvallah.
Babanı tanırdım. Ona çok benziyorsun.
Bana ondan bahsetme.
Niye?
Niyesi benim bileceğim iş.
İyi adamdı rahmetli. Hem evlat dediğin babasına kin beslemez.
Ya aga, canın mı sıkılıyor? Yapacak işim mi yok?
Sen de baban gibi asabisin.
Bak büyüğümsün. Üzmeyelim birbirimizi. Allah kurtarsın dedin, eyvallah dedik. Tamam.
Tamam, tamam, tamam. Çok meşhursun burada. Müdürü Yusuf Yusuf ettirmişin. Bak, gazetelere bile çıkmışsın. Helal olsun.
Herife bir şey yapamadıktan sonra helal olacak bir mevzu yok. Haybeye yatacağız işte.
Sorması ayıp. Niye? Niye yaptın böyle bir şeyi?
Bir arkadaşla iddiaya girdik. Dedi ki okuldan atılamazsın. Ben dedim ki kolay.
Bu vicdansız müdür seni polislikten atmak için neden 4 sene beklemiş ki? Konuşacağız evlat. Burada vakit başka türlü geçmez. Benim adım Hasan. Al yanak da derler. Birkaç ay daha buralardayım. Dertleşmek istersen pat gel. Çekinme.
Mezuniyetime bir hafta kala. Bu benim dosyamı incelemiş. Kendi adamlarını buna göre seçiyormuş. Benim dosyada babamın Celal Duman'la bağlantılı olduğunu görünce seni polis yaptırmayacağım dedi.
Şerefsiz.
Bizim kovulma işi son haftaya kaldı anlayacağın.
Sarp Yılmaz. Ziyaretçim var.
Merhaba.
Sen kimsin? İyi de benim avukatım var.
O seni kurtaramaz.
Sen mi kurtaracaksın?
Hiç şüphen olmasın.
Cici kız. Git makyajını falan tazele, burnunu pudrala. Anlamadığın işlere de karışma.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın?
Ah, pardon ya. Hata etmişim. Anlamadığın işlere karışabilirsin. Melek. Vakit geçer en azından.
Bana baksana. Zerre umurumda değilsin. Müvekkilim Celal Duman istedi, ben de geldim. Gözü yaşlı bir annen varmış, üzülüyormuş. Onun hatırına buradayım.
Yani?
Yanisi şu, ben senin bu delikten çıkma ihtimalinim.
Farkında mısın? Sen ve müvekkilim benim bu delikte olma sebebimsiniz.
Zoru mu oynamak istiyorsun?
Cici kız, sana bir sır vereyim mi? Ben Celal denen o herif yüzünden buradayım. Bir de gelmiş bana yardım edelim falan diyorsunuz.
Eğer bana bir daha cici kız dersen, bedelini ağır ödetirim.
Çok korktum. Cici kız. Annemin peşinde dolaşmayı bırakın. Yoksa bedeli ödeyemeyeceğiniz kadar ağır olur.
Sen kendini ne zannediyorsun?
Hiç. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan koca bir hiç. Şimdi git. Bir daha da karşıma çıkma.
Kimmiş ziyaretçin?
Önemli biri değil. Boş işler hep. O değil de Hasan abi. Senin bu meraklı halini ne yapacağız?
Sen fazla cesursun Sarp kardeş. Ben olsam önce karşımdakini bir tanır, ona göre konuşurum.
Ben onu yapamıyorum işte.
Onu gördük zaten. Ne oluyor lan?
Hasan abi sen karışma. Seninle bilgisi yok. Biz onun için geldik.
Koskoca müdüre silah çektin. Yanına mı kalır sandın? Sana Yusuf müdürün selamını getirdik.
Aleykümselam.
Gelin lan alayınız gelin.
Vay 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 vay. Sen neymişsin deli oğlan?
Sen yatmadın mı daha?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? O adam kim biliyor musun?
Kimse kim anne?
Ne demek kimse kim? Baban neyse o adam da o.
Umurumda değil artık. Beni ilgilendirmiyor.
Nasıl umrunda olmaz? Nefret ettiğimiz ne varsa o adam işte o. Oğlum biz boşuna mı bunca yıl mücadele ettik, boşuna mı okuttum seni? Kahır ettim, acı çektim, sonunda karşıma baban gibi çık diye mi?
Okuttun da ne oldu? Beni polis bile yapmadılar. Biz buyuz anne. Kabul etsek de etmesek de ben Metin Yılmaz'ın oğluyum.
Yazıklar olsun. Senden bunları da duydum ya. Oğlum, canım. Ben kardeşin Umut'u sende yaşattım. Kötü yola saparsan onu da kirletirsin. Kendine saygın yoksa bari ona saygı göster ne olur.
Kardeşimi karıştırma anne. Ben buyum artık. Bitti.
Aklını başına al.
Aklım başımda. Hem de hiç olmadığı kadar. Beni böyle kabul edeceksin. Bana babam gibi bir adam olmaktan başka bir şans tanımadılar.
Baksana sen buraya, ne yaptığını sanıyorsun?
Sen de aklını başına al kızım. Karışma hayatıma.
Ya Sarp, bu sen değilsin, aklını mı kaybettin sen?
Çık git hayatımdan Eylem. Annemi de umutlandırıp durma artık. Mezuniyet törenine niye getiriyorsun annemi? Hapishane çıkışına niye getiriyorsun? Senin kendi hayatın yok mu kızım? Düş artık yakamdan be! O kadını da rahat bırak.
Sarp, şaka. Şaka değil mi bu? Bunları sen söylüyor olamazsın.
Bundan sonra benim hayatım şaka kızım. Alayınız gülebilirsiniz arkamdan.
Oo, hayırdır bu saatte? Eğlence kesmedi mi yoksa?
Kalacak yere ihtiyacım var. Evde sıkıntı çıkacak belli ki.
Ayıp ettin. Hemen bakalım sana bir yer.
Yok yok. Otoparktan bir yer ayarlarsan kafi.
Ya olur mu öyle iş?
Olur abi olur. Sen kalmama izin verecek misin onu söyle.
Laf mı bu yani? Oğlum hemen arkadaki odayı hazırlayın bakayım hadi.
Tamam abi.
Hadi.
Eyvallah.
Babasının oğlu. Azıcık neşelendirelim seni. Çıkalım da felekten bir gece çalalım.
Abi bulaşma bana ya, ben yatacağım.
Kabus gibi çöktün lan otoparka. Sana bakan depresyona giriyor. Hadi kalk. Kalk. Alper. Önce façanı bir düzeltelim. Çabuk giyin, ben dışarıda bekliyorum. İyi olacak bu iş. İyi.
Bak bu Sarp.
Bu arkadaş da avukat. Tanışmıştık. Hayırdır avukat hanım? Şimdi de kamyonlara mı taktınız? Onlara ne diyeceksiniz? Sizin garajdan kurtulma ihtimalinizin mi?
Yine ergen kalkmışsın sen. Of ya. Herkes de senin üstüne geliyor değil mi? Ne kıymetli adammışsın sen.
Sen bana uğursuz geldin ondandır.
Ne demekmiş o?
Seni son gördüğümde üstüme gardiyanlar çullandı. Bakalım şimdi ne olacak?
Sevimsiz bir konuşma işte. Daha ne olsun?
Alo. Hadi tatlı muhabbetinize sonra devam edin. Gel şu evrak işine bir bakalım. Sen burada bekle. Hayda, nerede bu adam? Burada olacağım demişti. Birader! Birader! Ömer yok mu Ömer? Lan gir içeri. Sarp! Lan Sarp! Kaçtı şerefsiz.
Ulan fiş! Sen kimsin beni işime taş koyacağına? Bir de kamyonları alacaksın öyle mi? Gel!
Ömer! Başını belaya sokma Ömer! Neye bulaştığını bilmiyorsun Ömer!
Ulan her yerin bela sana olur. Ateş olsan cürmü kadar yer yakarsın.
Hadi atlayın. Gel gel gel.
Gel lan buraya! Gelsene! Gel! Açsana lan yolu! Açsana! Açsana! Çek oradan, çek!
Bir müzik açsana şuradan avukat hanım. Heyecan yaptım galiba.
Sen nasıl bir insansın ya?
Hasan abi! İyi misin?
Oy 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 oy. Benim yeğen babam için özel hazırlamış. Teyyareyle Antep'ten yolladı.
Önce Mele.
Canım kurban.
Sağ ol.
Buyur babam.
Tamam, gerisini Mini'ye ver. Hadi götür, uzatma.
Eyvallah babam.
İştah bırakmadılar bende.
Baba, bilemedim. Ömer şerefsizi pusu kurmuş.
Kızımı niye götürüyorsun? Kızımı! 3 kuruş kazanacağım diye götün başını oynuyor.
Onun bir suçu yok baba, ben kendim gitmek istedim.
Onun suçu büyük. Bana sormadan iş yapmayacağım demedim mi sana ha?
Bilemedim ki. Evrak işi falan olunca Meleği de götürürsem daha iyi olur diye düşündüm.
Düşünmüş! Mestan!
Buyur babam.
O Ömer itini bul bana. Onun hesabını kendim göreceğim.
Canım kurban. Baktırıyorum köşe bucağa. Akşama sabaha geçer hele.
Ben de baktırıyorum baba. O şerefsizi kendi ellerimle teslim edeceğim sana.
Buyur babam.
Eyvallah. Şu Metin'in oğlu mu kurtardı sizi? Şu senin içeride tanıştığın çocuk değil mi?
Ta kendisi. Sarp. Adı Sarp.
O deli olmasaydı şimdi burada olamazdık.
E nerede peki? Niye getirmediniz? Konuşsana lan.
Delirtmeye mi çalışıyorsunuz beni?
Baba, sana takdim edecektim ama
Ee?
Baba, durum bildiğin gibi değil. Şimdi bu deli senin adını duyunca bozuk attı bize.
Nasıl?
Gelmek istemedi. Onunla işim olmaz dedi.
Bak sen.
geçmişten dolayı sana biraz takılmış.
Çözüldü mü lan senin dilin?
Canım kurban babam. Gideyim getireyim mi arkadaş?